Dizi part 5'i çekiyoruz arkadaşlar. Aman 4 müydü 5 miydi nedir? Ama arkadaşlar yine 5 çekmek için yani unuttum yani derken arkadaşlar. Bu videoda yani tablet kalemiyle oynuyorum arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. Mert Nece? Bizim telefonlarımız gitti. Evet de biz neden ağlamıyoruz? Evet, evet. Arkadaşlar bunların annesi babası telefonunu çaldılar yani arkadaşlar. O yüzden bunlar ağlıyorlar <laughs> telefon için arkadaşlar. Neyse. Ne? Mert ne yani? Ya gidelim saklanalım. Gelecekler, kapıyı kıracağız yoksa diyecekler yani. Şimdi kapıyı kıracaklar. Aç şu kapıyı. Yoksa kapıyı kırarım. Kapıyı kıracaklar. Hemen banyoya saklanalım. Evet, tuvalete saklanalım. Gel. Şunun içine saklanalım. Şurayı da örtelim. Kıracağım kapıyı. Açın şu kapıyı. Evet, açın. Demek ki açmıyorsunuz kapıyı ya. Evet, açmıyor kapıyı. Neyse gidelim. Evden kaçmışlar. Nasıl kaçmışlar bilmiyoruz biz. Burada değiller. Ne yapacağız biz? Geldiler annesi babası. Ne yapacağız? Ne yapacağız biz? O ses neydi? İşte buldum sizi. Dur. Bunlar duygusallar. Açıklayabiliriz yani. Nasıl açıklayacaksınız? Kapıyı aç diyoruz, açmıyorsunuz. Yani biz size kötü davranmayacağız ki. Nasıl? Evet, nasıl? Biz sizinle oyun oynadık. Nasıl oynadınız? Aa, ne oluyor? Arkadaşlar bunlar dövdüler. Biraz sonra tablet telefon yok. Evet. Ya nasıl yok? Evet, nasıl yok? Size tablet kalemi yok dedim. Tablet kalemi mi? Tablet kaleminiz gitti. Tablet kalemimiz yok dedin. Ama sen aklım karıştı. Benim aklım karıştı demedim. Ne oldu? Beni iyi dinleyin. Akşam oldu. Tamam.
Tamam. Akşam olamaz. Neyse arkadaşlar, yeni videomuz dizi part 6 gelecek. Unutmayın, görüşürüz.